Yani şimdi Hüdapar'ın adayı hiç beklenmedik değil. Elbette bunu yapacaklar. Yani katillerin, cinayet zanlılarının bu ülkede biz daha önce de gördük bunun örneklerini. Bundan sonra da göreceğiz. Yani işte milliyetçi hareket bünyesinde ortaya çıkan işte Kahramanmaraş katliamında ön planda kışkırtıcı olduğu gayet iyi bilinen isimler de sonuçta Türkiye'de parlamentoda boy gösterdi. Hüdapar'da nereden geldiği belli, ne yapacağı belli. İşte Gaffar Okan'ın cinayetinden sorumlu olarak işte yargılanmış, hüküm giymiş bir kişiyi aday gösteriyor. Yani ne diyelim, devlet utansın demek lazım tabii bir yönüyle. İkinci yönüyle yarın bir sonraki aşamada belki önümüzdeki 2028'e olur mu bilmiyorum. Belki ondan sonraki 5 yıl biz görür müyüz <laughs> görmez miyiz onu da bilmiyorum ama Ogün Samast'ın da milletvekili olarak karşımızda aday olduğunu görürsen şaşırma. Diyorum ya, belki biz göremeyiz, sen gençsin görürsün, görürsen şaşırma. Bunlar ne yazık ki siyasetin ne kadar kirli bir zemin olduğunu bize dönüştürecek, düşündürecek örnekler. Ama onun da içinde yer alan daha geniş çerçevede siyasetin bir endüstri olduğunu söylememiz gerekiyor. Özellikle de medyatik çağda, yani görselliğin hayata hakim olduğu, dolayısıyla ekran kredisiyle karşımızda olanların aynı zamanda siyasi alanda da çapları ne olursa olsun, kapasiteleri ne olursa olsun, birikimleri, olgunlukları ne olursa olsun boy gösterdiği bir tablo. Yani siyasetin de şov haline geldiği bir dünyada yaşıyoruz. Onu söylemeye çalışıyorum. O yüzden işte bir Alpay Özalanlar falan değil mi? Önceki parlamentoya baktığımızda ve orada sahalarda ayaklarıyla maharetlerini bildiğimiz bir futbolcunun gördük ki yani ne kafasıyla ne de diliyle sergileyebileceği bir maharet var. Sahada ayaklarıyla kendini gösteren kişinin mecliste de parlamentoda da işte yumruklarıyla kendini gösterdiğini izledik. Bunun benzeri örnekler karşımıza çıkacak.
Zaten günlerdir konuşuluyor. Burada tabii iktidara yönelik örnekler veriyorum ama muhalefeti bunun dışında tutamayız. Yani sonuçta bir muhalefet endüstrisi de var. Onun altını çizelim. Bunu muhalefet içerisinde tanıdığımız, bildiğimiz iyi niyetli dost insanlara da söyleyelim. Bir siyaset endüstrisi var. Siyaset bugün bir şov, bir endüstri sahneye konuluyor ve bu anlamda da siyaset aslında bir simülasyon, yani olmayan bir şeyin var gösterildiği bir alan. Herkesin yalan söylediği, yalanın norm haline geldiği, içeriğin değil, üslubun öne çıktığı, insanların ne söylediklerinden ziyade nasıl söylediklerinin, ki burada işte eril, maşist bir dili seferber eden liderlerin yükseldiği bir durum söz konusu. Toplumsal dokuyla da irtibatlı olarak ne yazık ki. Ve bütün bunlar sonuçta bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü siyaset de bir reyting işi. Reyting her şeyi belirliyor. Reyting dizileri belirlediği kadar işte kimin milletvekili, kimin belediye başkanı olacağını da belirliyor. Ve bu noktada bir siyaset endüstrisi var. Bunun iktidar ayağı olduğu gibi elbette muhalefet ayağı da var. Muhalefet endüstrisi kendisini parlamentoda da gösteriyor. Şimdiki şu işte belediye başkan adaylıklarında da bol miktarda gösteriyor. Orada bir borsa var. O borsada işte bunlar gelir getiren kapılar olarak düşünülüyor Oğuz. Yani işte meclise girmek, parlamentoda olmak, CHP parti meclisinde olmak. Bunları bilenler biliyor. Yani muhalif medyanın içinden aynı şekilde, yani muhalif medya da bu muhalefet endüstrisinin bir parçası. Baktığın zaman muhalif medyaya sanırsın ki yani Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda ve o yüzden de belediye başkanlıkları bu kadar mühim. Haberler onlarla başlıyor, onlarla bitiyor. Orada kendi kendimize söyleyip, kendimiz söyleyip, kendimiz dinliyoruz. Yani iktidarın bir taraftar kitlesi var, seslendiği bir kitle var. Muhalefetin bir taraftar kitlesi var, seslendiği bir kitle var. Her ikisi de kendi taraftar gruplarına seslenerek dinleyicileri, yani her ikisinin de işte bir audience denebilir, değil mi? Dinleyicileri var ve ona hitap ederek sürdürüyorlar varlıklarını. Hangi varlıklarını? İktisadi varlıklarını. Bu muhalefet endüstrisi içinde de sonuçta işte günlerdir konuşuluyor.
Tabii ki.
Yani İzmir'e nasıl olacak, ne olacak? Belli ki orada yerel dinamikler, çekişmeler, işte parti içi bağlantılar. Ne yazık ki burada da maalesef hoş olmayan hem işaretler hem kokular karşımıza çıkıyor. Verdiğin örneğe geleceğim. İşte Hatay'da karşımıza çıkan örnek, aynı ismin tekrar bütün deprem dönemindeki korkunç varlığı ya da işte pozisyonuna rağmen, yani aslında yüz kızartıcı denilebilecek durumuna rağmen yeniden aday gösterilmesi, belli ki orada işte yerel dinamikler kendisini gösteriyor. O yerel dinamiklere bağlı olarak ortaya çıkan bir sonuç ve bunu işte parti sözcüsü bugün gayet ne diyelim serin bir duruşla yaptığı açıklamada gayet serin bir duruşla savundu. Belli ki orada söz konusu ismin hala yerelinde, partinin içerisinde bir iktidarı var. O iktidarı deprem dönemindeki pek çok kusuruna ve zafiyetine rağmen o iktidara tabi olmayı partinin merkezi de kabul etmiş ve böyle bir durum çıkmış ortaya.